Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Destek vermek isteyenler abone olsun, yeterli benim için. Videoyu beğenirseniz ekstra sevinirim. Şimdi bakalım neler yaptık. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz S T R'ye döndük. Şundan ve bundan birer tane artı bir aldım. Bunları artı ikiye geçireceğim. İki tane aksesuarı sert istiyor. Onları hemen pazardan bulup en uygun olanları seçtim. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, ee, Rare Accessory Upgrade Scroll istiyor. Bunu pazarda bir buçuk iki M'e koyan var. Kesinlikle almayın. Zaten N P C'den gelip yedi yüz K'ya alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Sonra geliyorsunuz buraya. Sağ tıkladınız. Zeveli Upgrade dediniz. Bunu koyuyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Birer tane koymanız gerekiyor. Bundan iki tane. Bundan da bir tane koydunuz. Zaten yanma olasılığı yok. Confirm dediniz. Tamam dediniz. Göründüğü gibi artı iki oldu arkadaşlar. S T R bonus sekiz, health bonus sekiz, H P bonus yüz verdi. Yavaş yavaş çarı güzelleştirmeye, daha da iyi etmeye başlıyoruz. Şöyle de fiyatını göstereyim arkadaşlar. En uygunu bile ne kadar olduğunu görün. Hemen şunu kapatayım, en gıcık olduğum şey. En uygunu kırk M arkadaşlar. Ben bunu kaça aldım biliyor musunuz? on iki M'e birini aldım. on iki M'e diğerini aldım. yirmi dört. yirmi dört. yedi yüz K o access upgrade scroll'a gitti. Hadi yirmi beş. yedi buçuk böyle gitti. otuz iki buçuk. iki buçuk üç M'de aksesuar şartlara gitti. otuz beş. beş M bir karımız olmuş. Hem de yavaş yavaş toplamış olduk. Güzel oldu arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş çarımızı daha güzelleştirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz bu artı iki zaten. Bunu bile bile artı sıfır aldım arkadaşlar. Çünkü Night Ring, Night Earring ve e, Night Pendant düşünüyorum. Night Pendant çok pahalı, dört yüz elli M civarı. Bakacağız. İnşallah iyi bir şeyler çıkarsa direkt oradan dönüştürürüz. Biliyorsunuz full üstümüz artı sekiz yaptık. Yeniden göstereyim. Artı iki, artı iki. Bunu artı iki diyeceğim, bu artı bir. Biliyorsunuz, biliyorsunuz, biliyorsunuz bunun niyetimizi. Devam edelim arkadaşlar.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Arkadaşlar şimdi çar üzerinde nasıl değişiklikler yaptık ona bakalım. Biliyorsunuz bunlar zaten artı sekiz, artı yedi. Biliyorsunuz artı iki, bu artı iki oldu. Videoda gösterdim zaten. Hem de artı bastığımız için bilmeyen arkadaşlar da öğrensin diye.
Bunu artı iki satın aldım arkadaşlar. Artı biri altı M okuttum. beş küsürden bir şey satıldı. Bunu da arkadaşlar on üçe aldım. Hani altı altı on iki bir de ekstra para falan verecektik. Böyle daha mantıklı olduğu için bunu aldık. Artı ikiye de basmak daha mantıklıydı bunda. on iki on iki yirmi dörde ekstralarla beraber zaten videoda anlattım. Bir de şöyle bir şey düşünüyorum ben. Bu artı ikileri niye aldım arkadaşlar? Normalde ben artı üç çekeceğim. Ama ve lakin ben Night Earring, Night Ring ve Night Pendant düşündüğümde ki alacağım. Bunlar beş S T R verecek arkadaşlar. Bu dokuz veriyor. Hani dört dört sekiz S T R fazla olacak ben onları takarsam. Ben bunları takacağım arkadaşlar. Yandakileri artı üç almayı düşünüyorum. Artı üçün hemen bir fiyatına bakalım. Arkadaşlar hemen fiyat bakalım. Şöyle fiyat bakalım. elli yedi elli beş civarı görmüştüm ben. elli küsürlerde hep gördüm. Hani o civarlarda buluruz diye düşünüyorum. Çünkü bunun artı ikisini alırsam hadi on dört on iki aldım. on dört falan en düşük ki şu an daha pahalı. Hadi diyelim on dörde on dörde bulduk. yirmi sekiz otuz iki verirsem zaten altmış yapıyor. Bir anlamım kalmıyor. Benim almam daha mantıklı olacak. Onun için artı üçleri almayı düşünüyorum. Dediğim gibi. Ben neden Night Pendant alacağım o zaman? O kafanızda bir soru işareti olabilir. Benim int primde de kullanabileceğim bir pendant o. Niye kullanabileceğim bir pendant? Yüzde düşüyor arkadaşlar onun içinde. Damage olarak hangi zob size vurursa vursun yüzde üç ya da yüzde iki düşürüyor. Ekstra H P bonus iki yüz veriyor. Hem de ekstra ekstra e, Travelers gibi hani sadece S T R bonus değil, S T R beş veriyor ring ama Health'te beş veriyor. Onun için mesela S T R beş veriyor yüzü ama Health yedi veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Onun için Night Pendant, Night Set alacağız zaten. Bir şekilde yavaş yavaş toparlayacağız. Şu an üzerimizde iki yüz M var görüyorsunuz. Ee, hem kazandığımız e, Inferno Temple olsun. Ondan sonra Gold Chest yani Crystal Forest olsun. Kazanıyoruz. Bir şekilde geliyor arkadaşlar. Ee, ama ve lakin dediğim gibi artık kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde e, ürün almıyorum. Zaten ürünlerin fiyatı düşüyor demeyeceğim. Çara yatırım yapacağız. Ee, şimdi de premium alalım diyoruz. Çünkü benim premiumum beşinde bitiyor. Ve Elite Premium almayacağım arkadaşlar bu sefer. Hani bizim ekstra bir şeye katkımız yok. Ekstra kasmıyoruz diye ama şimdi Farm Premium'da farm yapanlar için ekstra ekstra iyi bir şeyler geliyor diye düşünüyorum. Biz de toplamadan daha çok artık farm'a yöneleceğimiz için toplama e, benim zamanım kalmıyor arkadaşlar toplama için. Hani ben hala e, herbalizmde devam ederim. Bir şekilde bir şeyler toplarım, gösteririm. Zaten e, yirmi beş olmama çok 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 az bir şey kaldı diye hatırlıyorum. doksan sekiz yani yüzde iki daha kasarsam yirmi beş olacağım. Ama ve lakin dediğim gibi zaman ayıramıyorum. Eğer toplama yapıyorsanız çok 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 zaman ayırmanız lazım. Yükseltmeniz lazım. Artı otuzda para kazanıyor. Ve durmadan bunu bir döngü halinize getirmeniz lazım ki bir şeyler çara entegre edebilin. Öbür türlü olmuyor. Öbür türlü kurtarmıyor. Farmda hiç değilse bir iki bir şeyler geldiğinde ya da iki üç saat oturduğunda bir şeyler elde edebilirsin. Ama ve lakin dediğim gibi toplama olmuyor arkadaşlar. Toplama artı otuz yapacaksın çarı. Yükleneceksin ve artı otuzdan sonra bir şeyler elde etmeye başlayacaksın. Onun için toplama dediğim gibi herbalizm yapacağız. Ee, alchemy'yi yükselteceğiz. Alchemy'nin ezik potlarını ben bir şekilde ee, row bıraktığımda row'da bırakacağım. Günlük iki saat verecek. Magical almayı düşünüyorum. Magical alacağız. Onu da göstereyim hemen. Yanlış hatırlamıyorsam tabi adını. Aynen arkadaşlar. Bundan alacağız bir tane. Ee, Autoloot için. Üzerimize taktığımızda kendiliğinden toplayacak zaten. Bunu kesinlikle ve kesinlikle alacağım yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, e, Complete Premium alıyorum ya bugünden itibaren. Pazartesi akşam alacağız. Aynen bugünden itibaren Complete Premium'u alıyorum. Farm bölümüne geçiyoruz. Yavaş yavaş yapabilirsek D V'de, yapamazsak e, Haggard olsun, Protein Kingdom olsun, bir şekilde bir slota oturacağız. Elle row bırakarak bir şekilde char'ın üstüne kata kata Forgotten yani Inferno Temple'lar olsun arkadaşlar. Ondan sonra Crystal Forest'lar olsun. Blood Valley'e bayağıdır katılmıyordum. Çünkü kutunun değeri çok düşmüştü ama ona da gireceğim. Blood Valley'ler olsun. Bir şekilde ayarlayacağım arkadaşlar. Bir şekilde char'ın üstüne koya koya gideceğiz. Dediğim gibi şimdiye kadar üstüne hiçbir şey almamıştım char'ın. Çünkü her şeyin fiyatı gün geçtikçe düşüyordu. Yavaş yavaş her şey oturmaya başladı. Ben de char'ı dizeceğim. Dediğim gibi Surya bir artı üç, Surya bir artı üç. Bunlar genelde Night Ring ve Night Earring olur. Çünkü Night Pendant alacağım ama slota oturduğumda artı ikileri takarım ki daha fazla S T R gelsin diye.
Şimdilik bilgiler bu kadar olsun arkadaşlar. Her hafta üzerine kaçacağız. iki yüz M'den de ee, ne kadar sekiz yüz lirayı tamamlarsa o kadarını satarım. Bir de <clears throat> Mega alacağız işte Otoloot için. Onu da videosunu çekerim zaten, gösteririm arkadaşlar. Artık dediğim gibi şeffaf bir yapıya bürünelim. Ne kazandıysak ona göre çara verelim. Ee, bugün de sabah girdiğimde maalesef ki maalesef kaybettik arkadaşlar. Ee, üç tane int geldi. Videosunu koymadım. Bu hafta bir kere kazanabildik zaten, kötü oldu. Onun videosu var, izlersiniz. Adamlar gelmeden kestik. Hatta ben S T R Pri olarak girdiğim halde hele geçtim. Çünkü herkes S T R Pri'ydi. Herkesin atağı iyiydi. Ben dedim ki kendimi biraz arka plana atayım. Ben hiç değilse adamları öldürmeyeyim. Adamlar zaten hızlı bir şekilde kesiyor. Karşı taraf gelmesine, hatta belki biraz daha uzatsaydık adamlar son vuruşu bile yapabilirdi. Çok güzel bir şekilde win aldık. Hep böyle olsun. Dileğimiz o yönde. Her hafta ne kadar geliştiğimizi beraber takip ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.